Herkese merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? Bugün takımımda e, hangi oyuncuların penaltı kullanabiliyor, e, ne kadar güzel atıyorlar, falsoların durumu ne, onları göstereceğim. Bakalım, e, bir nevi de takımımı size tanıtmış olacağım. E, videoya geçmeden önce kanala abone olup videoya like atarsanız beni mutlu etmişsinizdir olursunuz arkadaşlar. Şimdiden size teşekkür ediyorum. Haydi videoya geçelim. Evet arkadaşlar, şu an e, menüdeyiz. Oyun planına girdik. Takımım böyle. E, Mbappe, Pedri, Bernardeschi, Wirtz, Bellingham, Rodri, Costacurta, De Ligt, Donnarumma, Beckenbauer, Hernandez. Yedeklerimde de Van Dijk, Saliba, Varela, Kroos, Rafael Leao, Odegaard, Messi, Haaland, Ronaldo, Salah, Valverde, Neymar. Şimdi ee, burada Frikine güvendiğim ee, bu yeni oyuncum var. Ee, Trent'ten çıktı. Falsosu seksen beş, duran top seksen dört, ee, bitiricilik yetmiş yedi. Mbappe falso yetmiş beş, duran top yetmiş sekiz, Pedri falso seksen, duran top altmış altı. Ee, Wirtz falso yetmiş sekiz, duran top yetmiş iki. Yani bunlar duran topla falso önemli. Duran topla falsosu yüksek olan oyuncular genelde atıyor. Tabi biraz da el becerisi önemli. Teknik önemli. Sizin yani oynayan kişinin. Şimdi bakalım. Ee, gidelim ekstradan antrenmanlarda. Deneyelim. Serbest vuruş. Önce yirmi beş metreden deneyeceğim. Ee, bütün oyuncularıma. Bakalım ne kadar güzel atacaklar. Şuraya yirmi bir, yirmi beş. Kademeyi gitgide arttıracağım. Ee, önce Mbappe. Falsosunu bildiğimiz gibi çok bir falsosu yok. Bakalım. Kaleci tuttu. Atabilir. Şimdi ikinci oyuncumuza geçelim. Pedri. altmış dokuzla hiç umudum yok ama ummadık taş başarabilir mi? O da atamadı. Evet. İkinci, üçüncü adamımıza geçiyoruz. Çok güvendiğim bir adam. Friki gerçekten çok iyi. Ama takıma bir katkısı yok. Bakalım. Ah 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 ah. Çok güzeldi. Bir kere daha deneyeceğim. Çok güvendiğim bir adamdı.
İşte bu. Bakın gördünüz. Ne kadar şey olsa da falso oynayan adamın duran topu iyi oldu muydu atıyor yani. Aynı şekilde vuruyorum, giriyor yani. <clears throat> Wirtz. Sol ayaklı mıydı? Sağ ayaklı. Ee, şöyle verdim ayarı. Çok kötü. Zaten Wirtz'in çok şeyi yoktu. Ee, Wirtz'i bir kere daha deneyeceğim. Şöyle. Ah. Çok güzel vurdu. Helal lan sana. Şimdi Wirtz'i ikinci sefer denedim. Olmadı ama vurur yani, atabilir. Bellingham. Çok kötü bir firikik tecrübesi var. Havaya dikti. Oy oy oy, güzel vurdu. Bellingham da iyi vurdu. Rodri. Uzaklardan çok doksan sekizlere kadar buluyor. Bakalım frikikte nasıl olacak. Ay vay vay, güzel. Biraz e, ayak içiyle vurmaya çalışıyorum. Rodri ile bir daha deneyeceğim. Helal helal. Yani uzaktan olsa Rodri iyiydi ama şeyde yakında iyi değil. Hernandez. Tabi bunlar da vurulmaz ama kabadayılık için yapılabilir. Sol ayaklar her zaman kıymetlidir. Çok kötü. Hernandez'le bir daha deneyeceğim. Genelde böyle bazen kabadayılık yaparım. Atmaya çalışırım yani. Kaleciyle falan deneme yapacağım. Yani takımlar başka takımlara karşı. Yani atacağından ümitliyim ya. Oo, çok kötü. Sabaha kadar denesem Hernandez maalesef. Evet. Costacurta. Sıfır ya. Yani o hiç şansı yok gibi ama bilmiyorum. Vay. Direğe çarptırdı. Gene güzel vurdu. Şöyle bir daha deneyelim. Aa, Mbappe'den gitti. Mbappe ikinci denememde bile çok kötü yani. Costa neredeydi? Costa ile bir daha deneyeceğim.
Vallahi attı. Costa gizli. Gizli frikikçi. Çok güzel falso veriyor. Dalan şutları biraz iyi gibi. Beckenbauer yetmiş altı. Atabilirim diyor. Bakalım. Oo, çok kötü. Az vurduk. Şimdi Beckenbauer ile bir daha deneyeceğim. yetmiş altı ile ne kadar iyi. Onun testini yapmak istiyorum. Hiç vurdurmadım. Şöyle bir çok vurdum. Ama tabii ne olur bilemem. Helal olsun, attı yani. Beckenbauer. Evet, Beckenbauer gizli frikikçilerimizden ikincisi. Delight. Uzaktan şut atma özelliği var. Bakalım. Olmadı gibi ama vay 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 vay. Hiç beklemediğim bir performans. Bir daha deneyeceğim. Üçüncü mü gizli frikikçimiz yoksa? Vallahi öyle. Üçüncü gizli for-, frikikçimiz. Delight. Evet. Başka? Donnarumma. Donnarumma ile frikik golü attım arkadaşlar rakiplerime karşı klasmanda. Bakalım burada atabilecek mi? Vallahi attı. Dördüncü gizli frikikçim. Donnarumma. Bir daha deneyeceğim. Yani nokta yeri bulmanız lazım. Tabii topun gidiş hızı da önemli. Bakın böyle bu şekilde. Gidiş hızı çok önemli. Şşş. Bu sefer aa, Mbappe mi? Bakın Mbappe bir sefer attı. Ya doğru yer, doğru hız golü getiriyor. Donnarumma ile bir daha deneyeceğim. Atacağına inanıyorum. Gol galiba. Aynen gol. Bu arkadaşlar. Şimdi ee, otuz, otuz metreden bir deneme yapacağım. Ee, şuradan o çok kötü. Bizim en iyi frikikçimle deneyeceğim otuz şeyden. Şöyle biraz daha gideyim. Wow, çok iyi. Bir de aşağıdan deneyeceğim. Yukarıdan tepeden bakaraktan vurdum. En iyi frikikçim takımı. Yani bunun ayarını iyi bilmek lazım. Uf, direkt de patladı.
Allah Allah. Gol atamadık. <laughs> Evet arkadaşlar, videoya like attınız mı? Şimdi buraya kadar izlediyseniz like atmayı unutmayın. Şimdi Mbappe ne kadar güzel vuracak buradan. Bir de Mbappe ile deneyelim. Mbappe, Mbappe çok yavaş. Mbappe'yi bir de e, topun e, üstüne vurarak deneyeceğim. Bakalım. Oo, oo, biraz iyi gitti. Düz gitti. Şimdi buradan gizli kalecilerimle, kalecimle bir deneyeyim. Gizli frikikçilerim. Bakalım ne kadar iyi. Şöyle ayarlayalım. Oo. Çok kötü. Uzaktan yemiyor. Bir daha deneyeceğim kalecimle. Zorlamayı seviyorum. Şöyle hafif bir çevirme. Çok hızlı vurdum. Çerçeveyi bulduk. Evet, şimdi biraz uzaklardan şöyle otuz beşlerde ne kadar iyi olacak takım bir bakayım. Evet. seksen dokuz. Buralarda Rodri çok iyi. Şimdi Rodri ile çok biraz hızlı vurmayı deneyeceğim. Çok fazla geldi Rodri'ye. Fazla geldiğini zaten havadan gidince anlıyoruz. Şimdi Rodri ile şuradan şu hızda bir deneme yapacağım. Vay vay, çok güzel. Bir daha deneyeceğim. Köşeye az bir şey hızla. Evet. Bir de Rodri ile şunu deneyeceğim. Topun ee, üstüne vurmayı. Çerçeveyi tuttu, güzel. Evet. Başka kim var bizim buradan vurabilecek? Bellingham var. Bak bizim en iyi frikikçi bile çok iyi vurabiliyormuş buradan. Şöyle bir deneme yapalım. Bir daha deneyeceğim. En iyi frikikçiyle. Pedri de vurabiliyormuş buralardan. Biraz şöyle bakalım. Güzel. Güzel, çok iyi. Bir de topun dibine vurmayı deneyeceğim en iyi frikikle. Frikikçi adamla.
Oo, çok güzel. Evet arkadaşlar. Şöyle götürsem biraz şu, sağ ayak ya Rodri ne yapacak diye merak ediyorum. Şöyle bir deneme yapalım. Büyük ihtimal havadan gidecek. Güzel. Evet arkadaşlar. Ee, maalesef frikikçilerimiz çok yok. Gizli frikikçilerimiz var ama onlarla da çok uzman olmak gerekiyor. Uzman değilseniz ne yapsanız girmiyor. Bakın Mbappe burada daha rahat atıyor. Bunu uzman olamazsan atamazsın. Yani hiçbir şekilde atamazsın. En iyi frikikçim seksen iki. Uzakta seksen beşti bak. Burada seksen iki. Şöyle çok vurduk. Çok vurduk. Buradan bir kalecimle bir deneme yapsam. Sol ayak var mı benim defa? Hernandez'le deneyeyim bakalım. Şöyle. Vallahi attı dedim ama atamadı. Gene çerçeveyi güzel tutturdu. Ya bunlar tabi uzman olduğun zaman yapabilirsin yani. Çok böyle elli yedi ile vuran adama bir şey yaptıramazsın. Mesela kaleciyle. Yani ben attığım var buradan da. Kaleciyle bir daha deneyeceğim. Şuradan. Ümitliyim kaleciden. Vay vay. Biraz uğraşırsam atarım. Atamayacak bir yer değil. Evet arkadaşlar, videomuz da e, bu kadardı. Böyle iyi bir videoydu. Takımımdaki frikikçileri, firikik ne kadar güzel firikik atıyorum. Hepsini size göstermek istedim. Mbappe ile bitirişi yapalım. Kendinize iyi bakın. Videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Serinin devamını istiyorsanız da yorum kısmına belirtin. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere.